Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon City oynayacağız da. Nerede oğlum? Evet arkadaşlar, açılıyor şu anda. Evet. Şu anda açılıyor. Arkadaşlar bugün de yeni gireceğim ve bu videomuzda arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar Step'e çok sinirliyim. Niye diye sorarsanız tam bir orospu çocuğu çıktı. Evet arkadaşlar, Step'e çok sinirliyiz. Hepimiz aşağı yorumlara Step ananı sikeyim yazabilir miyiz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oğlum bu amına koyduğumun bilgisayarı, ananı avradını sikeyim senin gibi bilgisayarın amına koyayım. Şimdi ilk önce şu altınları toplayalım. Oo, bizim çiftleştirme çıkmış. Bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Dostlarım, oldu yılan.
Bu ne oğlum?
Hayatımı etti, etti talan.
Şunu çıkardak, şuraya koyak kardeşim.
Sen olsan, sen olsan ağlamam mı?
Ananı sikeyim ya. Oğlum bu bilgisayar niye kasıyor amına koyayım ya?
Yarine.
No. Siktir git.
Ara yerde sürünen.
Yarrağıma bak.
Dosta.
Hadi. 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 Ya ananı sikeyim ya. Video kayıt alıyor mu ya? Evet. Arkadaşlar bir daha bize şu lazım, şu. Bunun adı ne la? Kristal Dragon lazım. Kristal Dragon çıkana kadar ben bunları çiftleştireceğim. Veya oğlum dur lan, tatlı ne diyor, dur. Bizim bir tane sonsuzluk elementli bir tane ejderhamız vardı. Bundan aynı. Lan emmoğlu belki çıkar la. Şuna bak bakayım. Oğlum iki tane amına koyayım. Ya çıkmaz ya. Toprak ejderhasını alak arkadaşlar. Ya da amına koyayım hadi. Ya ananı sikeyim, biliyordum ya. Neyse arkadaşlar. Sonra Bunları da toplayalım. Babala. Oğlum. Şu ejderhadaki daşşak. Yemin ediyorum kimse de yok. Baba adama bak. Adamdaki karizmaya. Krallığa. Oğlum adamsın lan. Kratos seni çok seviyorum. Arkadaşlar şundan da gene herhalde Kratos gelecek. Veya şu da gelebilir.
Ahla geçen bir hayat.
Şimdi ne yapacağız?
Alınmamış, alınmamış bir murat.
Ops. Orbs'a gireceğiz arkadaşlar. Şundan 5 tane alacağız.
İnat. Sen olsan ağlamam mı?
Şimdi dostlarım, şuraya girecek.
Derd ile dolu sinem. Zalim çarem.
Bu ne oğlum? Böyle bir ejderha mı vardı amına koyayım?
Fakir garibiyem. Ben bir fakir garibiyem. Sen olsan, sen olsan ağlamam mı?
Gençler şunları da bir çevirelim.
Sen olsan ağlamam
Bu ne amına koyayım? 3 tane oldu.
Ağustos'ta
Neyse siktirelim arkadaşlar. Şunu yapalım. Şimdi arkadaşlar, hepinizin beklediği an. Baba arena kasacağız. Şimdi kardeşim. Oo baba. Ya şundaki karizmaya, krallığa. Taşşağını yiyeyim la senin, taşşağını, taşşağını. Adamın dibisin. Bunun üçünü de öldürmezsen benden adisi yok amına koyayım. Hadi lan. Var fisti çaktık. Yara yedi bu ya. Oğlum. Lan Pohi. Lan oğlum sen Kratos öldürebileceğine inanıyorsun oğlum. Ananı sikeyim. 30k vurdu. Sıkıntı yok kardeş. Yat lan aşağı yarrak. Bu da iskeletor. Böyle bizim okulda çok var. Buradan da Semih kardeşime selamlarımı iletiyorum. Semih seni çok seviyorum kardeşim. Şimdi millet diyor ki Emirhan sen 54 seviye bu orospu çocuğunu öldüremen diyorlar. Yarağımı öldüremem. Öldürürüm arkadaşlar.
Anasını sikeceğim şimdi bunun.
Dinleme deneyiminde kötü sürprizlere yer yok.
İnşallah. Ananı sikeyim.
Çalma listelerini ve albümleri sonra dinlemek için karışık ve kesintisiz müziğin tadını çıkar.
Ananı sikeyim, 131K vurdu. Vay orospu çocuğu.
Spotify Premium'la müziği kendi tarzında dinlemenin yeni yollarını keşfet.
Yara yedik, bu bizi öldürür.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
Yara yedik ya, ananı sikeyim ya. Lan Ali, orospu çocuğusun Ali. Amına koduğum. Bu da yarrağım gibi ejderha la. Vallahi ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Şarkımızı değiştirelim ya. Nerede la bunun durdur amına koyayım?